Ünlüler sahnede hayranlarının karşısına çıkarken güzel, bakımlı ve şık görünmek için birbirleriyle büyük bir rekabet içine giriyor. Peki ünlülerin sahne tarzlarında en çok dikkat çeken detaylar ne? Gazete Magazin'in analiz haberini izliyoruz.
Bayram kaşeleri dudak uçuklattı, şarkıları kulakların pasını sildi, kıyafetleri göz doldurdu. Gazete Magazin'de bayram heyecanı devam ediyor. Bu kez mekan mekan gezeceğiz ve ünlülerin sahnelerine konuk olacağız. Bakalım kim neredeymiş, ne giymiş, ne söylemiş. Bayramın üçüncü gününe geldik yavru vatan Kıbrıs'ta. Sahnede Sibel Can var. İddialı bir göğüs dekoltesiyle sahneye çıkmıştı Sibel Can. Siyah elbisesinin üstünde taşlarla işlenmiş göğüs dekoltesi hemen dikkat çekiyordu. Sibel Can Kıbrıs'taki bayram konserinden tam 7 milyon lira kazandı. Kazancı sadece bu 7 milyon lirayla sınırlı değildi. Gizli bir hayranı ünlü şarkıcıya bayram hediyesi olarak 87 bin lira değerinde beşi bir yerde altın taktı. Beşi bir yerdeyi boynuna takan Sibel Can'ın keyfi daha da bir yerine geldi.
Teşekkürler ediyorum. Eşkıya için her programda böyledir. Mutlaka böyle bir güzel sürpriz yapar. Çok teşekkür ederim. Artık geleneksel oldu aslında.
Sibel Can'la vedalaşıyoruz ve koşa koşa Linet'in sahnesine gidiyoruz. Zaten zayıftı ama bayramda fark ettik ki iyice zayıflamış, muma dönmüş. Siyah daracık elbiseyi de giyince mankenlere taş çıkarır hale gelmiş.
Bildiğiniz gibi Linet bu bayramda tam tamına 5 milyon lira kazandı. Kulisine gittiğimizde ağzı kulaklarındaydı.
Bayram şıklığı.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Nasıl hazırlandınız geceye?
Hollywood edası.
Linet nasıl hazırlandı acaba bu bayram gecesine?
Kendime yakışanı giyerek, alarak, tıkıştırarak herkesin karşısına misler gibi çıkıyoruz.
Şimdi de Sıla'nın konuğu olalım mı? Epeydir yoktu kendisi ortada. Özledik şarkılarını ve sesini. Sıla'yı kırmızı sade bir elbise içinde görünce biraz şaşırıyoruz açıkçası. Son zamanlarda onun ince zevkinin eseri olan biraz abartılı elbise seçimlerine çok alışmıştık. Dümdüz sade kırmızı bir elbise giymişti Sıla. Göğüs kısmında ince dantel detaylar olan elbise pek de yakışmıştı düzgün fiziğine.
Birbirinden keyifli görüntülerin yer aldığı magazin turuyla devam ediyoruz.
Türkiye'de komedi hep erkek işi olarak görülüyor. Komedi denilince akla hep erkekler gelse de öyle kadın komedyenler var ki erkek meslektaşlarına fark atar. En iyi kadın komedyen kim diye bir anket yapıldı. Binlerce kişi oy kullandı. Bakın listeye kimler girdi. 5 numara Gupse Özay. En iyi kadın komedyenler 5 numarasında oyların %7'sini alan Gupse Özay var. Kariyerine reklam metni yazarak başladı. Gülse Birsel onu keşfedip Yalan Dünya kadrosuna alınca kaderi değişti. 4 numara Ezgi Mola. Biz onu aile dramalarıyla tanıdık. Ama Ezgi Mola'nın asıl iddialı olduğu alan komedi. 3 numara Binnur Kaya. Oyunculuğun kitabını yazmış bir isim Binnur Kaya. Kimi zaman Entepli Hüsnü olarak çıktı karşımıza, zaman kardeşinin gölgesinde kalmış Nazire olarak. 2 numara Demet Evgar.
Son günlerin en çok konuşulan oyuncularından biri Demet Evgar. En dramatik sahneyi bile ince esprilerle bir komedi şölenine çevirecek kadar yetenekli. 1 numara Gülse Birsel. Listenin bir numarasında Gülse Birsel'in olmasına kimse şaşırmamıştır. Kaleminden komedi damlayan Gülse Birsel, Avrupa Yakası, Jet Sosyete gibi pek çok efsane diziyi yazdığı gibi pek çok oyuncunun da yıldızlaşmasına sebep oldu.
Gazete Magazin'e sıradaki haberimizle devam ediyoruz.
Hülya Avşar kendisine ait olan YouTube programında ünlü psikiyatr Arif Verimli'yi konuk almıştı. Çarpıcı sorularla konuğunu terleten Hülya Avşar, konu kadın erkek ilişkilerine ve evliliklere gelince çok ilginç bir öneride bulundu. Hülya Avşar'ın bu ilginç açıklaması ve çarpıcı önerisi konuğu psikiyatr Arif Verimli'yi de şaşırttı. Ünlü sanatçının açıklamasının ardından Arif Verimli ile arasında bakın nasıl bir diyalog yaşandı. Tarafta 9 çocuklu, hiç evlenmemiş İzzet Yıldızhan, diğer tarafta sahnelerin en cesur kostümlerini giyen genç popçu Ece Seçkin. Haftanın en ilginç polemiğini yaşadı ünlü türkücü ve genç popçu. Her şey İzzet Yıldızhan'ın kadın popçuları hedef alan sahneye külotla çıkmayın, çocuğumun psikolojisi bozuluyor sözleriyle başladı. İzzet Yıldızhan'ın bu açıklamasına en sert ve en hızlı tepki popçu Ece Seçkin'den geldi. Genç şarkıcı İzzet Yıldızhan'ın bir teknede çekilmiş görüntülerini paylaşıp altına şu notu düştü.
Bize sahneye külotla çıkmayın, çocuğumun psikolojisi bozuluyor diyen İzzet abimin yarı çıplak halde hele loy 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 yapması ve 18'liği saklayıp kapağı masada unutma ihtimali de benim psikolojimi bozuyor.
Bu paylaşımında İzzet Yıldızhan'ın alkollü olduğunu ima eden Ece Seçkin'e de karşı taraftan cevap gecikmedi. İzzet Yıldızhan, Ece Seçkin'in 18'lik diye kastettiği alkol şişesine değil ama şortlu fotoğrafına cevap verdi.
Bir yıl önce teknede çekilmiş görüntümü bulmuş. Teknede ne giyecektim? Takım elbise mi? Yazdıklarına baktım, gülüp geçtim. Hiç kızmam. O genç sosyal medyada gündem yaratmak isteyebilir. Bana İzzet abi demesi de hoşuma gitti. Ne güzel. Loy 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 lafına kahkaha attım.
Cenk Eren de bir süre önce botoks yaptıran ünlüler kervanına katılmıştı. Botoks operasyonunun ardından bu fotoğrafları paylaşıp ortadan kaybolan Cenk Eren hafta içi son görüntüsünü paylaştı.
Eren'i adeta 20 sene geriye götüren bu operasyonun ardından ünlü şarkıcının sadece botoks yaptırmadığı, kaşlarını kaldırttığı, elmacık kemiklerini doldurttuğu, çenesiyle oynandığı ve hatta küçük bir burun ameliyatıyla burnunu da incelttiği iddia edildi. Kimileri Cenk Eren'in yeni imajını çok beğenirken bazıları da şarkıcıyı özellikle değişen kaş yapısından sonra bir dönemin popüler uzay dizisindeki Mr. Spock'a benzetti.